Arkadaşlar merhabalar. Yepyeni bir video ile daha sizlerleyim. Şimdi bildiğiniz gibi son dönemde piyasa baya baya bir karıştı. İşte cuma günü gene bir yüzde üç buçukluk bir düşüş ve piyasayı dört bin altı yüzlerde kapattık. Tabii insanlarda ciddi bir panik havası var ama aslında bir anlamda da biz bile bile lades dedik gibi bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi baktığınızda, baktığınızda Ekim iki bin yirmi birden Aralık iki bin yirmi ikiye kadar ucuz parayla birlikte, faiz indirimleriyle birlikte bin dört yüz puandan beş bin beş yüz puana çıkmış bir endeks var. üç buçuk kat yükselmiş neredeyse, değil mi? Kimse sorgulamadı mı bunu yani? Temmuz iki bin yirmi ikiden e, Aralık'a kadar altı ayda yükseliş yüzde yüz. Kimse yani çıkıp da ya hayırdır birader ne oluyor demedi mi yani? Çünkü finansal piyasalar aslında sokağın, uzun dönemde sokağın e, aynasıdır. Değil mi? Bakın iki bin yirmi bir yılının Ağustos Eylül gibiydi. Vallahi hatırlamıyorum. Amerika piyasasında işlem yapıyoruz ya. O piti piti yapsak para kazanıyoruz. Hiç borsayı falan geçtik yani. Analiz falan hikaye aldığından yüzde yirmi alıyorsun zaten. Allah Allah falan. Arkadaşlarımla konuştuğumu bilirim ya. Yani bu, bu dedim ne zaman bitecek yani. Çünkü akla mantığa sığmıyor artık. Ahali sokağa çıkamıyor. Covid'den dolayı eve kapanmışız. Borsa uçuyor. Nasıl olacak filan. Derken ee, bir ay sonra filan bir Ekonomist dergisinin bir kapağı çıktı ki borsayla, yani finansal piyasalarla sokağın arasındaki fark açıldı diye. Şimdi mesela baktığınızda Türkiye'de ona benzer bir senaryo var. Sokakta hakikaten ekonomik kriz ciddi anlamda hissediliyor. Yani merhaba diyoruz, bin lira para gidiyor ya. Geçen işte ben bir ay önce e, yemin ediyorum bak çok samimi söylüyorum. iki üç günlük yemek aldım ha. iki üç günlük yemek. dört yüz lira para verdim ya. Markette. dört yüz lira. Demek ki bir haftalık alsak bir de böyle doldursak biraz. Oo yani sonu gelmeyecek. Değil mi? Ee, bunun yanı sıra tabii alım gücü ciddi anlamda düşüyor. Ki şunu da unutmamak lazım. Dolar yaklaşık olarak sekiz aydır sabit. Yani dolarda belli ki bir baskılanma var ve bu baskılanma ortadan kalkınca ne olacak? O da bir soru işareti. Çünkü emtia fiyatları dolarla belirlendiği için onun da bir enflasyon etkisi olacak. Bunları hiç düşünen olmadı mı yani? Bu sorunları ya. Lan sokakta milletin anası <laughs> ağlamış. E, borsa uçuyor. Hiç, hiç sorgulayan olmadı mı? Hiçbir şey bilmiyorsunuz. on dört ayda yüzde üç yüz elli yapmış borsa. Hiç tarihsel sürece bakan olmadı mı ya? En son ne zaman böyle yapmış diye. Böyle sert rallilerin sonu ne oluyor diye. Kimse bakmadı mı yani? Arkadaşlar yani bu biraz daha bence dikkatli olmamız lazım ki maalesef çoğu zaman borsada, borsaya, finansal piyasalara yeni giren yatırımcıların en büyük problemi duygularla hareket etmeleri ve fırsat kaçırdıklarını düşünmeleri. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hatta çoğu zaman pozisyonun dışında bekleyip doğru fırsatı kollamak e, çok daha büyük gelirler sağlayabilir sizlere. Çok ilginç bir örnek. Yani e, Her zaman işlem yapmak size para kazandırmaz. Doğru işlem yapmak para kazandırır. Ve bunun yanı sıra, bakın çok samimi söylüyorum. Ben açın işte kaç tane videom var. Sosyal medyada paylaşımlarım var. Bir defa bile beni takip edin demedim. Demem. Anlayan adam gelir zaten. Onu bilirim ben. Ama sosyal medyada kimi takip ettiğimize de dikkat etmekte de fayda var. Ya ben mesela bunu ben tweet'te attım. Instagram canlı yayınlarında da söyledim ki benim Instagram canlı yayınlarım M B A dersi gibidir. Yani ben benim M B A'm var. M B A mezunuyum ben. Yani yıl bitti. Hatta bunu üç Ocak tarihinde yaptığım videoda söyledim. Bakın açın bakın. Açın bakın. üç Ocak tarihli videom YouTube'da duruyor. iki bin yirmi üç beklentileri. Ya dedim hani millet çok cesur. Çok cesur. Bak duygulara kapıldılar. Millet mangalda kül bırakmıyor. dokuz bin, on bin, on üç bin. Dedim bunun sonu iyi olmaz. Hiçbir ekonomik beklentiye, hani hiçbir ekonomik analize dayanmadan verilen rakamlar bunlar. Yani en son ne zaman bizim borsamız bin dört yüzden on bine çıktı bir buçuk yılda? Ne zaman en son sekiz kat gitti bizim borsa mesela? Bir buçuk yıllık süre zarfında. Hiç düşünen olmadı mı bunları yani? E ondan sonra yani bütün samimiyetimle söylüyorum. Beni takip edip etmemek size kalmış. Bu videoyu ta- beğenip beğenmemek size kalmış. Bir, bir kere bile takip edin demedim, beğenin demedim demem. Gerek yok. Yahu <laughs> yüz bin, yüz elli bin takipçili insanların verdiği şeyler, o, ben en dokuz binden aşağı hedef görmedim. En yüksekte on üç bindi. dokuz bin on üç bin arası. <laughs> Endeks düşerken şeyi gördüm. yüz bin takipçim var. E, herkes yarın bin liralık hisse alsın. Endeks yükselir. Ne olacak? Saadet zinciri mi kuracağız? BIST yüz saadet zinciri. Bir de kılıçla hey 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 diye, bu şakayı eskiler anlar. Hey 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 diye pasta keselim tam olsun yani. Böyle saçma, deli saçması şeylere inanırsanız arkadaşlar bakın üzülürsünüz. Üzülürsünüz. Tamam mı? Yani mesela e, pala acımıyor. E kardeşim Aralık'tan beri piyasanın düşeceğini söyleyen pala benim o zaman yani. İtiraf ediyorum, pala benim, hadi bakalım. Ya böyle bir saçmalık var mı yani? Böyle bir saçmalık var mı? Mesela yılbaşından beri neler konuşuldu onlara bir bakalım. Nedendi? Ee, Aralık ayında başladı bu. Kasım Aralık gibi. Asgari ücrete zam gelecek. E zamdaki aradaki fark işte beş bin beş yüzden sekiz bin beş yüze çıkacak. E borsaya kayar. Ya asgari ücrete zamın Z'si ağza alındığı anda zaten her şey yüzde yirmi zam yapıldı. O para cebe girmeden çıktı zaten. Nereye borsaya gidecek? Oldu mu? Olmadı. Bu enflasyonda piyasa düşmez. Enflasyon o kadar iyi bir şey olsa Amerika'da da piyasa uçardı. Değil mi? Bunu burada ayrıca düşünmemiz gereken bir nokta, belki de yani artık yumurta kapıya dayanmıştır ve seçimden bağımsız en sonu enflasyonla mücadele başlayacaktır. Piyasa onu fiyatlıyordur belki. Değil mi? Hiç kimse düşünmedi mi bunu yani? Bir üçüncüsü, bir üçüncüsü e, borsadan başka alternatif yok. Bunun tweetini de attım, canlı yayında da söyledim. Zannedersem bir videoda da söyledim. Bunu söyleyebilmek için ya aşırı bilgisiz ya da art niyetli olmak lazım.
Ya borsanın alternatifi yok ne demek ya? Mesela e, testere gibi bir ileri iki geri giden, zaten testere piyasadayız. Piyasada mevduatlar yüzde otuza yükselmişken garanti hiçbir şey yapmıyorsun. Yat arkaya baba, yüzde otuzu al. Alternatif değil mi bu? Mevduatlar Aralık'tan beri yüzde otuz. Ki benim Ocak ayındaki videomda vardı bu konu. Kimse mi düşünmedi bunu? Fonlar, yurt dışı fonlar, açığa satan fonlar, onlar bunlar bunlar hiç alternatif değil mi? Bunu söyleyenin ya, ya çok cahildir ya art niyetlidir. Bir şey diyemeyeceğim artık. Kimse düşünmedi mi bunları yani? Şimdi neymiş? Ee, efendime söyleyeyim. Seçimden sonra rally Eylül ayında on bin. E, inşallah olur. Ne diyelim yani? Arkadaşlar e, dikkatli olmakta fayda var. Riskleri anlamakta fayda var ve riskleri anlayamıyorsanız finansal piyasalarda lütfen bir profesyonele danışın. Lütfen bir profesyonele danışın. Bakın, o uzman gibi görünen adamların birçoğunun ne piyasa tecrübesi var, ne eğitimi var bu konuda. Hiçbir şey. Hiçbir şey. E şimdi sokakta bir adam size gelip dese ki ya kardeşim e, sen gel işte bak bak ben şunu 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 yaptım. Gel bak beni dinle, sen şu hisseyi al yüzde yüz yaparsın. Hadi canım sen kimsin filan deriz değil mi? E Twitter'da hiçbir te- veya bir hastalandık ne yaparız? Doktora gideriz değil mi? E peki hiçbir fina- piyasa tecrübesi olmayan, hiçbir eğitimi olmayan insanların neyine güvenip de zor e, şekilde binbir zorlukla kazandığımız çoluğumuzun çocuğumuzun rızkından kıstığımız paraları bu adamlara güvenip piyasaya koyuyoruz? Mantıklı mı? Ha, ben diyeceksin ki şimdi şey, benim eğitimimi bilen de bilir. Instagram'da defalarca kez soru cevaplarda söyledim. Kendimi satma gereği duymadığım için anlatmayacağım. Bir de bilenler sıkılmasınlar. Tecrübemi de bilen bilir. Ha, her videoda beni bile sorgulayın, bana da inanmayan deyin benim zaten. Değil mi? Ama bu sizin içindir arkadaşlar. Ha, önemli değil. Önemli değil. En önemlisi, bakın benim bir lafım var. Finansal piyasada en büyük öğretmen, en büyük öğretmen, en büyük kayıptır. En büyük kayıptır. Şimdi işte birçok kişi gene diyor ki seçimden sonra dokuz bin, on bin dolar akacak filan. E, dolar akacak da peki bir şey diyeceğim. Ha, e, benim finansal piyasaların, pardon, seçimin finansal piyasalara etkisi ismili videom da var. Oraya da bakabilirsiniz. Seçimden sonra piyasanın sevdiği oranda, sevdiği, istediği bir e, sonuç olursa tabii ki birazcık yurt dışından para gelir. Seçimden sonra dolarda bir gevşeme olur vesaire ki gevşeme istenilen seviyede olmayabilir. Dolar baskılanıyor. Yani doların ilk önce kendi gerçek değerini göreceğiz değil mi? Ondan sonra fakat şimdi şunu sorgulayan var mı? Ee, adamlar Avrupa ve Amerika'da anaları ağladı. Ee, enflasyondan dolayı iki yıldır para kazanan yok. E onu bırakıp bir de yüzde elli beş enflasyonda bizle mi uğraşmaya? Yani yüzde beş bırakıp ki o yüzde beş yaz, yazdan sonra daha da gevşeyecek. yüzde elli beş bizdeki enflasyona gelme oranları nedir mesela? Ne olur? Bunu sorgulayanınız var mı? Ha şu olur. Bakın şu olur. Ee, Enflasyonla mücadele başlar. Başarılı da oluruz. Hiçbir şey olmaz. Hiç gerekli kuralına göre yaparsan aslanlar gibi o zaman işte havadan yağmur yağar gibi işte sıcak para da gelir ülkeye. Peki enflasyonla mücadele süreci nasıl geçer? Bunu hiç düşünen var mı? Mesela neler de olur enflasyonla mücadele? Faiz arttırımlarıyla değil mi? Çünkü faizin amacı nedir? Bu burada ben faizi falan övmüyorum. Faiz şeytandır ama enflasyon en büyük <laughs> şeytandır ya. Bu iki iki daha dört. E, faizin amacı nedir? İnsanları para harcamaya değil, para biriktirmeye teşvik etmektir. Mesela benim çevremde birçok arkadaşım var. Daha geçenlerde konuştum. E, ne haber? İyidir. Şey aldım, laptop aldım. Babacığım daha üç ay önce aldın laptopu, ne yapacaksın? E, bugün almazsam üç ay sonra daha pahalı olacak. Bu hareket, bu davranış enflasyonu tetikler. İşte faizi öyle bir noktaya çekmeniz gerek ki insanlar bu korkudan kurtulup para biriktirmeye başlasın. İşte o zaman talep düşer, enflasyonu kontrol altına alırsınız. Değil mi? Ve o noktada da, o noktada da işi kitabına göre doğru şekilde uyguladığınızda da para yağar arkadaşlar. Ama o aradaki sıkıntılı olabilecek süreyi bence atlıyoruz. Bence atlıyoruz. Bu benim düşüncem. İnşallah olmaz. Ben yanılmayı çok isterim. Çok isterim. Niye? Niye olsun? Değil mi? Ve bu devirde mesela benim düşüncem şu, şu an piyasa dört bin altı yüzlerde, buralardan, buralardan bir yüzde onluk falan bir rally gelebilir. Rahatlama rallisi ya da ayı piyasası rallisi dediğimiz bir rally gelebilir. Seçimden sonra hatta, hatta daha da şey yapalım. Rally biraz daha zaten dört bin altı yüz, yüzde on gitse beş bin, beş bin yüz. Seçimden sonra, seçimden sonra arkadaşlar hani piyasada birazcık daha rahatlama olabilir ve e, ya bir önceki zirveyi görse bile, hatta bir önceki zirvenin birkaç puan üstüne çıksa bile aşağı yönlü riskler olduğu gibi duruyor arkadaşlar. Bunu e, kafada tutmakta fayda var. Tabii ki bu aşağı yönlü risklerin minimize edilmesi, bu aşağı yönlü risklerin efendime söyleyeyim piyasalara yansımasının nasıl olacağını seçimden sonra göreceğiz. Seçim sonuçlarına göre yapacağız ki ona göre de bir video yaparız zaten. Ama e, mesela şimdi Türkiye'ye baktığımızda ilginç şeyler oluyor. İkinci el araba sıfırdan daha pahalı. Evet, bulunamıyor deniyor piyasada. İkinci ama yani neyse bir yorum yapmayayım. İkinci el araba sıfırdan daha pahalı. Finansal piyasada her zaman için halka arzlar risklidir deriz. Halka arzların hepsi on tavan yapıyor. Değil mi? Yani e, bu dengeler tekrar rayına oturacaktır ama bu dengelerin rayına oturma süreci sancılı ve yıpratıcı olabilir. Yıpratıcı olabilir. Bu süre zarfında tabii ki e, yani endeks düşerken, eğer ki düşerse diyelim, benim videolarımdan e, zaten iki bin yirmi üç te- videomdan iki bin yirmi üç beklentileri videomu açıp bakarsanız ne düşündüğümü görürsünüz. Endeks e, aşağı yönlü giderken hisselerin tutunması çok zordur. Akıntıya karşı yüzemezsiniz. Bu böyledir. En kötü ihtimal akıntıya karşı yüzmeye çalışırken en iyi ihtimalle yorulana kadar olduğunuz yerde kalırsınız. Endeks akıntıdır. Tamam mı? Ve e, bu mücadele esnasında Endekste sert hareketler olabilir arkadaşlar. Olabilir. Ve ama bunun sonunda tabii ki e, işler yoluna oturduğunda, enflasyon kontrol altına alındığında tekrardan bu sefer e, çok ucuz kalan varlıklar çok şiddetli bir şekilde değerini bulacaktır. Dediğim gibi e, tepkiler gelebilir. Rahatlama rallileri gelebilir. Değil mi? Hatta piyasada bir anlık bir heyecanla tekrar zirveler zorlanabilir. Ama bu demek değildir ki aşağı yönlü riskler bitti. Onlar olduğu gibi duruyor arkadaşlar. Enflasyon şeytandır. Enflasyon mutlaka kontrol altına alınması gereken bir beladır. Ve eni sonu mücadele başlayacaktır arkadaşlar. Umarım bu videodan fayda sağlamışsınızdır. Ee, umarım bol kazançlarınız olur. Umarım zararlarınız varsa eğer minimaldir. Hepinize bol kazançlar diliyorum. İyi hafta sonları olsun arkadaşlar.